Merhaba arkadaşlar. Tarihin izinde gezimiz devam ediyor. Bugünkü durağımız Anadolu'nun kadim şehirlerinden Şanlıurfa'da olan ve dünyanın en eski mabedi olarak kabul edilen Göbeklitepe antik kentindeyiz. Göbeklitepe bugüne kadar dünyada keşfedilmiş en eski ibadet alanı olarak tanımlanmaktadır. Mısır piramitlerinden sekiz bin yıl, Malta harabelerinden altı bin yıl, İngiltere'deki Stonehenge'den sekiz bin beş yüz yıl daha eski olan dünyanın en eski ibadet alanı olan Göbekli Tepe'deyiz. Taş devriyle Demir Çağı arasında yaşayan insanların ilk yerleşik yaşama geçmiş olduğunun kanıtı olarak tespit edilen Göbeklitepe, o günün şartlarında yapılması mümkün olmayan bir teknolojiyle imal edilmiş, inşa edilmiş ve günümüze kadar ulaşmıştır. Modern inşaat yöntemlerinin kullanıldığını gösteren tasvirlerin olduğu bu yapı, o günün şartlarında bulunduğu dönemin mimari özelliklerini yansıtmaktadır. yirmi beş metre çapında sütunlarla çevrili, iç içe daireler şeklinde tasarlanmış ve çok sayıda dairenin olduğu bir alanın günümüzde sadece onda birlik kısmı kazılmış ve bu yapı ortaya çıkarılmıştır. bin dokuz yüz doksan beş yılında Avusturyalı mimar Klaus Schmidt tarafından keşfedilmiş, daha sonra bilimsel yönü ağır bastığı için dünyanın gündemine gelmiş ve iki bin yirmi yılında UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası listesine dahil edilmiş olan bu yapı, turizm açısından Şanlıurfa'nın değerini bir kat daha artırmıştır. O günkü şartta insanoğlunun ibadet etme amacıyla yapmış olduğu bu yapının sırrı hala çözülememiştir. Bu yuvarlak sütunların arasındaki boş alana inanışa göre tanrılarına kurban etmek amacıyla insan veya hayvanların kanları akıtılmış, bu nedenle dini bir ritüel olarak burada ayinler yapılmıştır. Günümüzde insanoğlu bu yapıları gördükçe kendinden önceki medeniyetlerin hangi boyuta eriştiğini görmesi açısından çok büyük önem arz etmektedir. Burası tarihin sıfır noktası olarak anılmakta ve dünyadaki tarihi baştan başa komple değiştirmektedir.
Günümüz tarihçilerinin tespitlerinin yapıldığı üzere tüm mimari ve anıtsal yapılar Göbeklitepe'nin keşfinden sonra yeniden sorgulanmaya başlanmış ve insanoğlunun hangi çağlardan günümüze hangi eserleri ortaya çıkardığının en güzel kanıtı olmuştur Göbeklitepe. Şanlıurfa iline yirmi kilometre mesafede olan bu dini anıtsal tören yerinin gelecek nesillere aktarılması için koruma altına alınmış ve Kültür Bakanlığı tarafından ziyarete açılmıştır. Yazının olmadığı dönemlerde yapılmış olan bu mabet üzerine şekiller çizilerek belli bir amaç doğrultusunda işlenmiş. Fakat bu amacın bugün ne olduğu tam olarak tespit edilememiştir. Araştırmaya devam edildikçe Göbeklitepe'nin sırları yeni yeni ortaya çıkacak ve insanoğlunun o günlerde neler yaptığı daha iyi anlaşılmaya çalışılacaktır. Urfa'ya gelen ziyaretçileri Göbeklitepe'yi görmeye ve bu anıtsal alanı ziyaret etmeye davet ediyorum. Bizi izlemeye devam ediniz. Herkese iyi seyirler, selamlar, saygılar.